iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli oldu. Sayın Küpeli ile Eskişehir Sanayisi ve Organize Sanayi Bölgesi hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle Eskişehir sanayisi hakkında bilgi vermek, bu konuları konuşmak üzere bana fırsat verdiğiniz için şahsınıza ve kurumunuza da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Başkanım, öncelikle Eskişehir sanayisi sizce ne durumda?
Evet, Eskişehir sanayisinin ne durumda olduğu ile ilgili aslında soruya cevap vermeden çok kısa bence Eskişehir sanayisinin geçmişine de bakmak gerekiyor. Tabii bizden oldukça eski dönemde üstadlarımız çok emek vermişler. Ama bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru Eskişehir sanayi ile tanışmaya başlamış. Özellikle Balkanlardan gelen soydaşlarımızın bize öğrettiği çok işler var. İşte demir yollarının buraya gelmesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde o günkü Cer Atölyesi adında işte bugünkü TÜRASAŞ kurulması derken bunların hepsi birden bize asas sanayinin başlangıcı konusunda ciddi fikirler veriyor. Yani bin sekiz yüz doksan beş yılından bugüne kadar Eskişehir'e baktığımız zaman gerçekten sanayi alanında çok ciddi ivmeler, ilerlemeler kazanmış bir şehir burası. Bugün Eskişehir sanayisi sadece organize sanayi bölgesinde dokuz yüz dört tane katılımcı firma ile bir sanayi şehri. Çok net. Bugün Eskişehir'in bendeki rakam dokuz yüz on binin yaklaşık bir nüfusu var. Bu dokuz yüz on bin nüfusun kabaca yüzde otuzu sanayiden doğrudan ya da dolaylı olarak evine ekmek götürüyor. Ve Eskişehir sanayisi Türkiye'de yüksek teknoloji ürünleri üretiminde de başlarda olan bir vilayet. Bizim ihracatımızın, yani Eskişehir'imizin ihracatının içerisinde toplam ihracatın yüzde on beşinden daha fazlası yüksek teknoloji ürünü ihracatı. Türkiye'de Türkiye'nin ihracatının bu oran yüzde dörtün altındadır. Bu anlamda da değerlendirdiğimiz zaman Eskişehir'de başarılı bir sanayi ve sanayicilik var. Eskişehir'deki sanayicilerimiz de vizyoner bakışla işlerini yönetiyorlar. Dünya ile rekabet edebilmek adına uygun her ortamda yeni yatırımlar ve iyileştirmeler yapmaya çalışıyorlar. Ben de bunu Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı sıfatıyla net bir şekilde görüyorum. Dolayısıyla Eskişehir sanayisi bugün e, oldukça iyi bir durumda. Tabii ki inişler, çıkışlar e, ekonomik olarak da bazen oluyor. Burada da dönem dönem bu gibi Çalkantılar oluyor. İşleri biraz sıkıntıya giren arkadaşlarımız var ama genel anlamda bunu düşündüğümüz zaman Eskişehir sanayisi şehrine, milletine, ülkesine hizmet etmek uğrunda geceli gündüzlü çalışan ve bunun karşılığında da e, Eskişehir'in bir sanayi şehri olmasında en büyük paya sahip olan e, kurum olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür.
Biz kaçıncı sıradayız başkanım?
Şimdi organize sanayi bölgesinin büyüklüğünü soruyorsun sanıyorum.
Evet.
Türkiye'de üç yüz altmıştan fazla organize sanayi bölgesi var. Bunların içerisinde yüz ölçüm olarak en büyük ikinci organize sanayi bölgesi Eskişehir. Bunu konuştuğumuz zaman birçok kişi aa diyor falan, çok şaşırıyor işte İstanbul'da, Ankara'da daha büyükleri var falan diye. Yok, burası tek başına yönetilen yüz ölçüm olarak Gaziantep'ten sonra ikinci. Biz bir ara onların önüne geçiyorduk. Bazen onlar bizimkine derken işte önümüzdeki dönemde planlamalar var, hedefler var. Onları da gerçekleştirdiğimiz zaman tekrar kabaca işte kırk beş milyon metrekarenin üzerine çıkmak gibi bir hedefimiz var. Onları yaparsak yine bugünkü şartlarda Türkiye'deki en büyük organize sanayi bölgesi olabiliriz.
Yine bununla ilgili bir soru soracağım aslında. Yani Eskişehir sanayisi ve ülke sanayisi arasında bir kıyaslama yapacak olsanız nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Hayır. Ee, biraz aslında biraz evvel konuştuğumuz konuların içerisinde bu sorunun cevabı bile vardı. Eskişehir sanayisi ülke sanayisinin gerisinde hiç kalmıyor. Paralel ya da daha üst seviyelerde teknolojik yatırımlarla, üretimlerle e, faaliyetini sürdürmeye devam ediyoruz. Yani aslında Türkiye'deki sanayi de son yıllarda oldukça kaliteli hale geldi ama şunu söylemem gerekiyor. Bizim aslında yüksek teknoloji kullanmamız gerekiyor. Bildiğimiz metotlarla üretim bundan sonra dünya pazarlarında rekabet şansı olmayan bir metottur. Ama bizim şimdi maalesef düşük, orta ve orta yüksek teknolojiyle üretim yapıyor. İşte biraz evvel bahsettiğim gibi son dönemdeki sanayiciler de e, imkanları el verdiği sürece e, orta, yüksek ve yüksek teknoloji ile üretim yapmaya çalışıyorlar. Çünkü dünya ile rekabet etmekte artık fiyatlar falan bundan sonra, yani daha doğrusu kurlar, fiyatlar değil de kurlar tek yetkili ve tek etkili şey değil, kalem değil. E, bunun için e, maliyetlerin de kalitenin de düşük olması gerekiyor. Artı çevre e, bilincinin çok yerleşmiş olması da çok önemli. Çünkü ihracat yaptığımız birçok ülkelerde artık bundan sonra yeşil dönüşümle ilgili neler yapıldığının da önemi var. Yani siz istediğiniz kadar uygun da verseniz artık özellikle gelişmiş ülkeler sizden belirli kriterleri yerine getirmiyorsanız ürün almıyorlar. Bunlardan bir tanesi işte karbon ayak izi gibi konular gündeme geliyor. Dolayısıyla Eskişehir sanayisi bu anlamda da diğer organize sanayi bölgelerinden pozitif yönde ayrışıyor. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki Eskişehir sanayisinin hem ulusal hem de uluslararası alanda rekabet gücünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz aslında fena bir yerde değiliz. Hem ulusalda hem de yerelde Eskişehir sanayisi biraz evvel yine bahsettiğim gibi yüksek teknoloji ile Dünya ile rekabet etmeye çalışıyor. Bunun birçok örneklerini görüyoruz. Eskişehir'de kurulu fabrikaların çok büyük bir kısmı ihracat konusunda ciddi atılımlar yapıyorlar. Ve bunlar sadece ürünlerini değil, hizmetlerini de dünya ile rekabet edebilir hale getirdiler. Yani bazı ürünler var ki onların geri dönüşleri veya müşterilerin o ürünlerle ilgili tekrar talepleri olduğu zaman da bunlara hızlı bir şekilde cevap vermek, hizmet vermek gerekiyor. Bu anlamda Eskişehir sanayisi bence Türkiye'den de pozitif yönde gerçekten ayrışıyor. Birçok ürünü sadece burada yapıyoruz. Yani bu da bizim için ciddi bir avantajdır. İşte bunlardan birkaç tane örnek de verebilirim size. Mesela motor yapılıyor. Uçak motoru, trenlerin motorları, kamyon motorları gibi, buzdolaplarının kompresör motorları vesaire gibi birçok motorlar burada yapılıyor. E, buzdolabı Türkiye'nin hemen hemen en büyük fabrikası ve yüzde altmıştan fazla kapasitesini tek başına üreten fabrika burada. Beyaz eşya ile ilgili çok ciddi bir altyapısı var. Beyaz eşya konusunda, raylı sistemler konusunda, plastik konusunda yetişmiş nitelikli bir iş gücü var yine burada. E, ve onlardan başka e, çok fazla e, burada bir kayıt dışı da yok Eskişehir'de. Yani birçok yerlerde belki bu olabilir ama Eskişehir kayıt dışıyla mücadele konusunda da sanıyorum örnek alınabilecek illerden birisidir. Herkes bu konularda hem çalışanlarına hem de diğer sorumlu olduğu kurumlara karşı yükümlülüklerinin farkında. Bu da yol kazalarının minimum olması anlamına da geliyor. Yani Eskişehir'den bir ürün alıyorsanız, Eskişehir sanayisinden bir ürün alıyorsanız sonrasında sorun çıkma ihtimali ya da o adamlarla o ürünün muhataplarıyla daha sonra sorun çıkma ihtimali sıfıra yakındır. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. O, ayrıca dünyayla rekabet edebilmek için gerekli olan vizyoner bakış açısı da var Eskişehir'de. Çünkü biz ihracatta da sürekli dış ticaret fazlası veren bir şehiriz. Yani Türkiye'nin biliyorsunuz bir cari açık problemi var ama Eskişehir'de de tam tersine e, ihracatımızdan, ithalatımızdan daha fazladır. Yani diyelim ki yüz milyon dolarlık ihracat yapmışsak bu ay bizim ithalatımız yüz milyon doların aslında seksendir, doksandır neyse daha düşüktür. Bu da gösteriyor ki Eskişehir sanayisi Türkiye sanayisinden pozitif yönde ayrıştı. Dünya ile rekabet yapabiliyor. Tabii ki yeterli konumda değiliz. Tabii ki istediğimiz hedeflere tam olarak ulaşmış değiliz. Ama en kısa zamanda inşallah sadece organize sanayi bölgesinin ihracatlarının yıllık olarak beş milyar dolara gelmesini hedefliyoruz. Bu arada biraz evvel söylemiştim. Yüksek teknoloji ürünü e, ihracatlarımızın içerisinde yüzde on beşlik bir paya sahip diye. Önümüzdeki kısa vadedeki hedeflerimizde Kabaca bu yüzde on beş olan rakamı yüzde yirmilere, ondan sonra da yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört gibi bir rakamlara taşımak üzere de çalışmalar yapıyoruz. Sanayicilerimiz de, katılımcılarımız da bazen imkansızlıklardan dolayı bu konuda görmeyi istediğimiz kadar bir atılım, bir çalışma olamıyor bazen. Ama biz de bunları yine organize sanayi bölgesi olarak, organize sanayi bölgesinin imkanlarıyla tedariklerini yaparak veya çalışmaları yaparak sanayicilerimizin de daha fazla rekabet edebilmek için önlerini açmaya çalışıyoruz. Onlara yol göstermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla yedi gün yirmi dört saat sanayicilerimizin işlerini kolaylaştıralım ki onların da zaten küçülmüş olan bir dünya pazarında bir de başka problemlerle uğraşarak zaman kaybetmiş olmalarının önüne geçmek istiyoruz. Çünkü gerçekten dünyada artık çok ciddi bir rekabet var. Eskiden özellikle bir on on beş sene önce iki bin yedi yılına kadar bunu net söyleyebilirim. Yerelde birçok konuyu çözüyorduk ama şimdi artık dünya pazarında varsınız. Türkiye'de bunlardan bir tanesi de. Çünkü Eskişehir'den ya da Türkiye'den üç üç buçuk saatlik bir uçuşla aşağı yukarı dünyanın yarısının nüfusuna ulaşma imkanımız var. Hele hele bu nüfusun ciddi bir kısmının da yıllık gelirinin yüksek olduğu düşünürsek bizim nerede bulunduğumuz ve kimlerle mücadele ettiğimizin önemi daha da belirgin hale geliyor. İşte biz bundan dolayı dünya ticaretinden pay alabilmek adına sadece fiyatta değil, ürünün kalitesi biraz evvel bahsettiğim gibi, hizmeti, navlun bedelleri, termin süreleri gibi birçok konuda ve süreklilik gibi birçok konularda da ciddi çalışmalarla inanıyorum ki Türkiye'de çok daha iyi yerlere geleceğiz. Dünyada da aranan bir marka ve e, ürünler yine Eskişehir'de yapılacaktır.
Bugüne kadar Eskişehir sanayicisi için O S B olarak birçok yatırımda bulundunuz.
Evet.
Bunları bize anlatabilir misiniz biraz?
Birkaç tanesini söyleyeyim ama çok yatırım var. Şimdi özellikle e, şimdi Organize Sanayi Bölgesi bir kere bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş Esra Hanım. altmış dokuz yılından bugüne kadar elli beş yıl olmuş. elli beş yılda birçok yatırımlar oldu. Biz iki bin on yedi yılından itibaren Yönetim Kurulu Başkanı sıfatıyla arkadaşlarımla birlikte farklı bir bakış açısıyla çalışmaya başladık. Ben aslında iki bin on ikiden beri Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetim kurulunun içerisindeyim. Ancak benden önce buradaki iştiraklerin hepsinin başkanı Savaş Bey'di. Ben Yönetim Kurulu Başkanı devraldıktan sonra arkadaşlarımın da en az benim kadar yetkin ve yetenekli olduklarını düşündüğüm için onların da bu kurumlarda iş yapmalarını ve onları yönetmelerini arzu ettim. Hepsini birer tane kurumda görevlendirdik. Ee, yine tam tepede neticede son karar Organize Sanayi Bölgesi Başkanı sıfatıyla ben veririm ama bu arkadaşlarım çok iyi yapıyordu işlerini. Ondan dolayı iki bin on yediden iki bin yirmi dört yılına kadar aşağı yukarı altı yedi yılda e, çok ciddi yatırımlar yaptık. Yani neler yaptık? Mesela İmişehir gibi bir bölge açtık. Aslında iki bin yirmi altı yılında tamamlamayı planladığımız bir bölge bugün için hemen hemen e, çok büyük oranda tamamlandı. Tahsislerin tamamına yakın yapıldı. Altyapıların çok çok büyük bir kısmı yapıldı. Birkaç tane sadece asfaltı eksik yollarımız kaldı. Onların da altyapıları bitti. Orada da kış şartlarından dolayı yapılamıyor. Yoksa ihaleler yapılmıştı. Yaşam park yapıldı, okul yapıldı, itfaiye birimi çok fazla güçlendirildi. üç tane aracımız vardı. Şimdi sekiz tane aracı var. Ee, Sağlık hizmetleri konusunda çok ciddi yatırımlar yapıldı. E, ciddi miktarda asfalt yol yapıldı. Altyapılar yenilendi. Eski asbestli borular vardı. Şebeke boruları, su boruları. Bunların hepsi yeni polietilen borularla değiştirildi gibi. O kadar çok işler oldu ki yani şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. E, son yedi yılda belki Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulduğu ve bizim yönetimi devraldığımız süre içerisinde harcanan kadar belki bir rakamla yatırımlar yapılmıştır bölgeye. Yeter mi? Tabii ki yetmez. İşte ticaret merkezi yapıldı bunun yanında. Engelliler montaj atölyesi yapıldı. O kadar çok şey var ki ezbere bunları <laughs> söylemem çok uzun zaman alacaktır. Ama Eskişehir sanayisi ve sanayicisi de bunlardan çok daha fazlasına layıktır. Bunun da bilincindeyiz.
Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nin kısa vadede hedefleri nelerdir?
Öncelikle sanayicimize ucuz arsa temini için büyüme alanlarını sürekli geliştirmek durumundayız. Birileri Eskişehir'e nitelikli ve teknolojik yatırım için geldikleri zaman onlara arsa yok dememek adına bizim onlardan daha önce hareket etmemiz gerekiyor. Ve şu anda da bu çalışmaların içerisindeyiz. Yani üç sene sonra, beş sene sonra birileri Eskişehir'e gelip de ben arsa istiyorum dediği zaman ya kusura bakma şu anda arsamız yok demek bize uygun değil. İşte biz bunun için yeni çalışmalar yapıyoruz. Bölgemizi genişlettirmek için çalışmalar yapıyoruz. Eksik olan altyapıları tamamlamak üzere yeni hedeflerimiz var. Bunları yapıyoruz. Sanayinin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Bunlar artık doğal yollarla gelmiyor. Biz bunları da kendi bünyemizde çözmek için çalışmalar yapıyoruz. Yani taşın altına kendi elimizi kendimiz koymaya başladık. Bunlardan bir tanesi de MEGEM adlı bir iştirakimiz var. Yine Organize Sanayi Bölgesi'ne ait Meslek Eğitim Geliştirme Merkezi diye. Oradaki yıllık yüz otuz olan mezun sayısını kimdir bunlar derseniz de Eskişehir'deki genç meslek sahibi olmayan kişiler. Biz bunları kahvelerden ya da başka yerlerden alıyoruz. Bölgemizde meslek sahibi yapıyoruz ve yüzde yüzünü de bölgemize yine istihdam ediyoruz. İşte oradaki o yüz otuz olan sayıyı biz kademeli olarak üç yüze dört yüz elliye çıkarttık. Şimdi ilk kısa vadedeki hedefimiz yedi yüz elli kişiyi yıllık mezun etmek. Ondan sonra bin kişiyi mezun etmek. Mevcut olan yaşam parkının eksik kalan birimlerinin tamamlanması burada önümüzdeki dönemlerde kısa vadede yapacağımız işlerden bir tanesidir. İşte nedir o? Festival alanı var, çok amaçlı salon var, restoran binası var vesaire, böyle oradaki fitness alanları gibi alanlar var. Bunların kısa vadede tamamlanması gerekiyor. Mevcut bağlantı yolları ve e, İmişehir ile mevcut bölgenin arasındaki doğalgazın bypass hattı projesi var. Elektrikleri bitirmiştik. Şu anda yine de yeni bir planımız var. üç yüz megawatt oldu. Bizim devraldığımız zaman yüz megawatt organize sanayi bölgesinin gücü vardı. üç yüze çıktı kademeli olarak. Şimdi tekrar bir yüz megawatt daha yeni bir trafo istasyonu kurarak Bölgenin ihtiyaç duymadan enerji sorununu çözmek istiyoruz. Çünkü ihtiyaç olduktan sonra bu yatırımları yapmaya başladığın zaman uzun süre alıyor. Örneğin yüz megawatt arttırmak yaklaşık bir yıl civarında bir zaman alacak. Hem bürokratik işlemleri var hem inşaat süreleri var. Bunları da bugünden öngörerek daha fazla insanları bekletmemek adına bu yatırımları da planlıyoruz. Buna benzer işte su borularının eksik kalan kısımlarında değiştirilmesi de var. E, doğalgaz sayaçlarının, elektrik sayaçlarının eskidikleri için değiştirilmesi gibi projeler var. Buna benzer yani sanayicinin ihtiyaç duyduğu, duyacağı her türlü yatırımın e, bekletilmeden yapılması, onların üretimlerinin mükemmel ortamlarda, mükemmel altyapıyla kesintisiz olarak sağlanması için Organize Sanayi Bölgesi bütün çalışmaları da yapmaya devam edecektir. Kar küremeden e, peyzaja kadar birçok alanda ciddi yatırımlarımız ve e, hizmetlerimiz de oldu. Ama artık bunların hepsini Organize Sanayi Bölgesi kendisi yapıyor. E, dışarıdan herhangi bir hizmet almıyoruz. Yani bölgenin içindeki her şey bize ait.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için. Başarılar dilerim.
Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap programının bu haftaki konuğu Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli oldu. Sayın Küpeli ile Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi ve Eskişehir Sanayisi hakkında keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.